Sözcü Gazetesi yazarı İsmail Saymaz, Hizbullah'ın Güneydoğu'daki yapılanması ile ilgili Bizim TV'de Lale Özarslan'a dikkat çeken bilgiler paylaştı. Hizbullah'ın Hür Dava Partisi'ni kurduğunu ifade eden Saymaz, aynı zamanda Doğru Haber Gazetesi ve Rehber TV adında da televizyon kanalı kurduklarını anlattı. Hüdapar'ın 2014 yılında 6-7 Ekim olaylarının ardından AK Parti ile yakınlaştığını iddia eden Saymaz, başta Diyarbakır ve Batman olmak üzere devlet kurumlarında da kadrolaşmaya başladığını söyledi. İşte İsmail Saymaz'ın o açıklamaları. Önce Mustazaflar diye bir yardım derneği kurdular. Sonra Peygamber Sevdalıları diye bir platform kurdular. Ardından Hür Dava Partisi kurdular. Hizbullah da Hüdapar da Allah'ın partisi demektir. Hüdapar girdiği seçimlerde 250 bin civarında oy alabiliyor. Özellikle Diyarbakır ve Batman'da zannedersem birinde 60, diğerinde 25 bin civarında oy alıyor. Fena bir oy değil. AK Parti ve HDP'den sonra bölgede 3. parti ve hala Kürt İslamcı ideolojiyi savunuyor. Bu örgüt 2014 yılından sonra AK Parti ile yakınlaştı. 2014'te 6-7 Ekim olaylarında PKK'lılar Hüdaparlılara saldırdı. Özellikle Diyarbakır'da Hüdapar üyesi 4 gencin vahşice öldürülmesinden sonra AK Parti ile Hüdapar arasında bir yakınlaşma meydana geldi. Bu yakınlaşmanın ardından Hüdaparlılar kritik referandumlarda AK Parti'ye oy vermeye başladılar. Bunun ardından kamusal alanlarda onlara da yer açılmaya başlandı. Özellikle Diyarbakır'da İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde çok kritik kadrolara geldiler. Bu nasıl oldu? AK Parti yanlısı Memur Sen Konfederasyonu'na bağlı Eğitim Birsen adlı sendikanın yönetiminde yer edinmeleriyle başladı. Bugün Diyarbakır'da Eğitim Birsen Şubesi'nde 3 kritik başkan yardımcılığı Hüdapar yanlısı öğretmenlerin elinde. Bu vesileyle Diyarbakır'da çoğunlukla İmam Hatip okullarında müdür ve müdür yardımcılığı kadrolarını tutuyorlar. Başlarında imam adını verdikleri bir öğretmen var. O imama bağlı olarak şematik örgütlenme yolu izliyorlar. Hem İmam Hatip okullarında hem de bazı ilkokullarda öğretmen evlerinde müdür ve müdür yardımcılığı düzeyinde güç edinmiş durumdalar. Eğitim Birsen'in sadece Merkez Diyarbakır değil, Silvan, Hani, Ergani gibi 7-8 ilçesinde de yönetimi tayin ediyorlar. Sadece müdürler ve öğretmenler düzeyinde yoklar. Diğer taraftan da okul aile birlikleri üzerinden okul kantinlerini ele geçirmeye çalışıyorlar. 200 civarında okul kantini ve geliri bu yapıya aktarılıyor dedi.